Eskilerden kimler kaldı? Yeni bir dümen videosuyla birlikteyiz. <clears throat> Bugün arkadaşlar analiz yapmadan oynayacağız ve 1+0 oynayacağız. O da çok istendi. Bir tık hızlı olacak, kusura bakmayın ama videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmuyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu C4 piyonu bir alalım arkadaşlar. Fil C4. Atımızı geliştirelim. Rok atalım. Gelişim tamamladıktan sonra şunu bir tane alalım. Gelişim tamamladıktan sonra E4 E5 sürmeyi deneyeceğim. E4 E5. Vezir E2 alırsam B ile alacağım diyorum. Güzel. B hattı bende. Şimdi fil A3 belki bir tane oynayabiliriz. Buraya saldırı var. Kalede 1. Tutalım merkezimizi. Şimdi fil G5. Şu filleri kesmek gayet makul duruyor. Çünkü atımla şimdi vezir H5'ten sonra saldırı yapabilirim. Mesela vezir H5 ya da vezir E4 arasında kaldım. Şöyle piyon alalım. Queen E4. Şöyle bir tane vezir H4 sallayalım. D6 karesine yetişeceğim şimdi. At E4, at D6 koyacağım. Kale D3 de istiyorum. Kale G3, at F6 gibi tehditlerim var. Sürem 33 saniye. Şimdi bunu bir tane alalım. Piyonu almak zorunda kalacaksın dostum. Ben de hemen kaleye geleceğim. Yalnız bir tane H6'yı alalım. Vezir G7 gelecek. Şöyle vezir H5 oynuyorum. Fikir kale D3. Kale D3 gelelim. Alırsam kale G3 vezir alacağım. Evet, GG well played. The position. Bunu alabiliyor muyuz? Alıp alıp. Şöyle bir tane alalım. Normalde arkadaşlar kaçarak kazanabiliyorduk da. Açıkçası bir tık kolay kaçma isteğim oluştu bende. Risk almak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir şey çekelim. Kale A3'te sallayalım. Eskilerden kalanlar var mı? Yoksa kimse kalmadı mı? Birazdan göreceğiz. Sanki biz kaldık eskiden. Bir tane şah sallayalım yalandan. At D3 oynayalım. H4. At E5. Bir tık bilgisayarımız kasıyor ama sağlık olsun. Bunu kazanmamız... Ah! Evet, kazandık. Bir maç daha teklif edelim bu adama. Vallahi bir tık gergin de o yüzden çok konum anlatmadan oynayacağım bu tur. E6 oynayıp şöyle A5 A4 biraz şuradaki file rahatsızlık vermek istiyorum arkadaşlar. Neyse kalemizi geri gelelim. Bir tane fil B4. Gayet güzel. Buraya saldıracağım şimdi. At E4 alacaksın. Ben de piyonu alacağım. Fil çiftimi aldım. Nema problema. Bir tane F5 patlatırız burada sanki. Evet, F5'imiz var. Kısa rok atacağız. Oo, ilginç bir hamle. At B1, fil A3 mi geleceksin? Şimdi şuradan bir atağa kalkalım. F4 F3.
Şöyle fil de aldı. Alırsam piyonla alacağım. Piyonlarımı biraz düzelteceğim. Kale F6, kale H6. Nema problema. Evet, bir tane fil G3 vurasımız var gibi sevgili dostlar. Bir tane gelişim. F4 oynamak lazım gibi. Şöyle oynayalım. Şöyle at F3 geleceğiz. Şunu bir tane alalım. Ayıp olmasın. Şimdi at F3 istiyorum. Evet, at F3'ümüzü gelelim bakalım. Şimdi at H4 istiyoruz. Şöyle bunu alalım bir tane. Fil G3 fedası oluyor mu? Vezir H6 bir tane yalandan. At F3 vezir H2 mata çare var mı? Şöyle şah çekelim ve çok güzel bir şekilde mat etmiş olalım. Evet, güzel bir maç daha yapıyor musun? Dragon. Evet, bir maç daha yaptım. D4 oynamıştık. Bu sefer E4 oynayacağız bu arkadaşa. Bu kadar maçı zaten analiz edemeyeceğiz dediğim gibi. Çok fazla maç isteği geldiği için bir videoda 3-4 maçı zorlamaya çalışıyorum. Hoppala! Şöyle AT5 vezir fedası gelsin mi? AT5 file 6. Şöyle vezirimizi feda edelim ya. Alsın vezirimi, bir fil F7 mat. Ah be, almadı. Direkt fil F7 varyanta girecektik. Neyse, sağlık olsun. Şimdi vezir H5, bunu at G6. Resign gelebilir. Çok iyiydi ya. Keşke vezir fedasını alsaydı. Neyse, kaleyi aldık. Oo, alamadık mı? Vezir H3 alamıyor. Kale H8 var. Kale G8 oynayacak herhalde. F8'i alabilirim. At F4 oynayayım. Bunu alalım arkadaşlar F8'i. Vezir bir tane rok atalım. Sanki oraları daha iyi oynayabilirdik gibi ama no idea. What the hell is going on? Şimdi bir tane D3 oynayalım. Fil H6 isteriz. Vezir F3 isteriz. Mütevazilik her zaman iyidir. At E4. H7 alalım arkadaşlar. Free pawn. Bedava piyon bulduğunuzdan alacaksınız bunları. Arkadaşlar oyun sonu zaten benim en çok keyif aldığım biliyorsunuz. H3 kaçırdım. Fil H6 var. H3 fil H6 kale gitti. Eskilerden kimler kaldı Dragon? Biz kaldık. Alalım şunu. Bunu da alalım. Ortalığı temizleyelim. Tezgahımızı temizleyelim arkadaşlar. Yemek pişecek. Tezgahı temizleyelim lütfen. Kullandığınız mutfağı temizleyin hemen. Evet, ortalığı iyice azalttık. Şimdi kaleye bir geleceğiz. Bir tane G3, aceleye gerek yok. Kale 7 geleceğim şimdi şah. Diğer kaleye 1'e geleceğiz. At F5 oynayacak. Arkadaşlar şöyle kaliteyi fedası var. Buradaki atla hiç uğraşmak istemiyorum çünkü. Ben bu konu... Oo, süremez. Kötü oynadık. Gerçekten.
Ah! Kaybettik. Süreden ciddi bir şekilde hata yaptık ve kaybettik. Evet, rakibimiz 3. maç sonrası 4. oynamıyor. Bu tarz oyunculara bu arada uyuz oluyorum arkadaşlar. Sebebi de şu. Mesela bir tane maç kazanıyor, sonra diğer maçı yapmıyor. 1+0 ortaya attım. 2500 mü gelecek, 2300 mü gelecek, kim gelecekse gelsin. Puansız bir şekilde teklif ettim. 2066 geldi. Evet, 2500'ler bir şekilde denk gelmiyor nedense. Size daha güçlü rakipleri göstermek isterdim ama. Evet, bayağı kötü oynadık bu arada. Şunu alalım. Bir tık pasifiz. Şu C3'e bir saldıralım. Alalım bunu. Şöyle vezir A3. Fili çıkmamız lazım. Evet, böyle dediğim gibi bir videoda bir sürü farklı maçı istiyorsanız beğeni sayısının 2000'i geçmesi lazım. Ben o beğeni sayısından anlıyorum hangi videoların istendiğini. Dolayısıyla her akşam geldiğinizde videoya like atmayı unutmayın. Bildirimi de açın ki haberiniz olsun. Dümen serisinden devam ediyoruz. Aslında Carlsen'in de bu aralar güzel maçları var. Belki onları da analiz edebilirim. Siz ne tarz videolar istediğinizi yazarsanız ona bakmış oluruz. C5 artık merkeze yönelik bir saldırı gerçekleştirmenin vakti geldi de geçiyor. 32 saniye var. Süre sıkışması yaşamamak adına bir tık hızlanmak istiyorum. Şöyle vezire bir saldıralım. B4 oynayalım. Burayı kilitleyelim. At D4 geleceksin. Bunu alırım artık. Vezir B6 E3'e bakıyorum. File vezir şunu alalım. Şah çekelim. Kale C3. Bunu da aldık. Evet. Mouse kaydı. Bir maç da atabiliriz buna. 4 maç yaptık. Şu an rekora gidiyoruz. Ortalığa bir maç daha teklifine bulun. Bu sefer 2200 geldi. Evet, C4 oynayacağım buna. At C3. E3 ve D4. D5 oynayalım. Alan kazanmak iyidir arkadaşlar. Space. E5 oynayalım. F4 oynayalım. At F3. Şimdi bu adam buraya gelecek değil mi? D6 mı oynasak? Uyuzluğa devam edelim mi? D6 oynayalım. Uyuzluğa devam edelim. Adam nefes almasın. At F5 gelecek. Vezir D5 mi? Bir tık hızlı mı oynadık? Ne yaptık? Vezir D5. Biraz böyle çok biraz bir tık sallantıda gibi vezir. Ama şu piyonu bir önce bir toplayalım. Adam konumu açıyor. Acilen rok atmamız lazım. Bakın adam konumu açıyor. Rok atmamız lazım dedim. Evet, rokumuzu attık. Şu vezirde uyumazsak bir tık iyi gibiyiz. At D5'te koyacağım. Ha, koyamıyorum. Fil boşta. Kaleye bir zorunlum. Ona da fil F3 var. Veziri kaçalım o zaman. Ona da hepsini alıp fil D4 terk. O çok sıkıntılı bir konuma doğru ilerliyoruz. Şunu o zaman oynayalım bir tane.
File 2 at C6 mı at E2 mi? At E2 yapalım. Bunu da alalım. Vezir F2. Bir tık böyle sıkıntılı kaldık ama hadi hayırlısı. Gelişim. O 9 saniyemiz var. Süreden çok kötüyüz. Too bad. Fil F4. Baya kötüyüz arkadaşlar. Kale D6. G5. Tamam, bunu aldım. Bunu da aldım. Tamam, kazandık. Time problem. Time problem. Hayır. Ah be. Draw oldu. Draw. Yetişemedik. Son maç atalım arkadaşlar. Yetişmiyorsa da yapacak bir şey yok. Hayatın acımasızlığı. 5 maçta 4-3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet yaşadık diye anımsıyorum. Neyse, rakip kabul etmiyor. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Bugün analiz yapmayacağız dedik. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. 5 maç attık. 1+0. Çoğunda dediğim gibi merkezi kontrol ettik. Atak yaptık. Oyun sonuna geldik. Bir tık süre kontrolünde biraz kötüydük gibi bugün. O da 1+0 artık günah olmaz. Çünkü bir taraftan anlattığımız için genellikle Lichess'teki reytinginiz neyse, biriyle konuşuyorsanız, arkadan bir müzik dinliyorsanız ya da ne bileyim dikkat dağıtıcı herhangi bir öğe varsa normal elonuzdan 200 ya da 300 elo daha düşükte oynarsınız. Kendi elonuzu yansıtmak için mutlaka tam konsantrasyon oynamanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.